Jeopolitiğe çok ciddi etkileri oldu.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Libya çok önemli bir ülke ve her anlamda.
Bugün Roblox'ta yeni bir seriye başlıyoruz.
O anlamda Türkiye'nin de etkisi ve nüfuzu bakımından da o hayli önemli diye düşünüyorum.
Perfuse Mega Mansion Tycoon diye bir oyun. Bunu da bir seri yapacağız arkadaşlar.
O anlamda
Hemen başlayalım. Böyle ev yapıyoruz zaten bu oyunda.
Ahmet Hocan'ın da devam edelim.
Buradan para toplayıp ev yapıyoruz.
Ahmet Hocam, şimdi e, Muşina'da e, jeopolitik bir anlamın daha bahsetti.
Deneyelim oyunu. Eğer kaç bölüm sürer bilmem.
Bir e, aynı zamanda da imzalanan ve imzalanacak olan e, anlaşmalardan bahsetti.
Oyuna bağlı. İlk bir çimen takıyoruz buraya. Durun bir dakika.
E, Sayın Çavuşoğlu da basın toplantısında yine vurgu yaptı.
Para almamız lazım. Oyun güzel. Ben beğendim. Önce bir kere baktım oyuna.
Askeri mutabakat noktası istikrar yolunda güvenli bir taşıdı dedi.
E, oyuna hiçbir şey oynamadım bu arada.
Libya anlaşması mutabakat noktası Libya hakimiyeti güvence altına alıyor dedi.
Yeni açtım oyunu. Tile duvar ışıkları bir tek çok güzel oluyor.
Hem Libya hem de Türkiye'nin çıkarlarını koruyan bir anlaşmadan bahsetti.
Bunu alamıyorum.
Bunun yanında bu anlaşmayı güçlü bir şekilde desteklediğini de ifade etti Çavuşoğlu.
Çok pahalı. Bu kaç altmış.
Siz nasıl yorumlarsınız?
Ama otoyolu da mı?
Libya açısından zira enerji
Duvar. Duvar.
e, hepimiz biliyoruz açığına giriyorlar.
Şunu alabilir miyim? Yok.
E, tüm dünyayı endişelenecek bir içindeyken ülkeler, dünya ülkeleri e, ziyaret e, zamanlama açısından ne ifade ediyor?
Hem yetmiyor. Arkadaşlar ben kasıp geleyim.
Nasıl?
Bir, bir dakika bekleyin.
İşte Libya'nın e, savunduğunu tekrar ispatlamış oldu Türkiye ki burada bunları konuşuyorum.
Evet arkadaşlar biraz kasıp geldim. Ee, yedi bin lira kasabildim.
Birbirimize işte böyle tehditlerle, çağrılarla bir yere varamayacağımızı, Türkiye zaten bunu yapmıyor ama işte bir araya gelmiş özellikle Libya Kıbrıs ülkesini kainatın bir imza Amerika'yı bir böyle e, söz konusu oluyor.
Yine de iyi yani. yedi bin lira kasabildim. üç bin lira iyi olur ya. Bize üç bin lira katıyor Az paramız var. Yani şuradan alayım arkadaşlar.
Dünya ortaya koydu.
Var dört.
Bunun tabii ki bunu e, barışçıl yöntemlerle çözelim diye Libya'dan bir kez daha Türkiye e, ifade etti.
Bakalım. Bakalım. dört bin lira herhalde şurayı açmaya yeter diye düşünüyorum.
Bir şey daha belki vurgulamak lazım.
Zemin yeter ya.
Yani bundan bağımsız olarak Türkiye e, Libya'da işte büyük güçlerin veya e, bölgesel güçlerin darbeci e, projelerini sabote eden, bunu rafa kaldıran bir e, burada bir müdahalesi olmuştur.
Kapı yeter mi? Yetmiyor. Yavaş yavaş evimizi yapıyoruz arkadaşlar. Ev çok para istemiyormuş. üç yüz. Ay çok
Bunu e, tekrar başa dönen, tekrar bir darbeyle ki e, işte Başar hükümeti bunu yapmaya çalıştı.
duvar yapalım galiba. Zemin alalım arkadaşlar.
Belki e, olumsuz bir şekilde yeni bir hükümet kurup e, başa gelmeyi çalıştı.
Çatı yapma.
Bunu sürekli tekrarlıyoruz ama
Çanta mı?
e, yeni hükümetin seçimle kurulması gerektiğini net bir şekilde ifade etti.
Yani biraz para toplamamız
Yani böyle bitti bittilerle işte e, bu hükümet eski yeni kuruyor, yeni hükümet geldi, tekrar darbeci hamle yapmak gündeme geldi.
Para bizim için yetmedi. Aha birikmiş. iki bin istiyor. Ya da şöyle şöyle yaparak.
Bu hükümetin darbe yapması istiyor.
Ya şunları toplayayım ben.
Ona göre hükümet değişti. Bütün bunlar seçime gitsin, herkes sandığa gitsin, Libya halkı burada karar versin e, noktasında çok daha ciddi bir irade ortaya konduğunu düşünüyorum, görüyorum.
Şöyle. Olmuyor.
Oldukça önemli bir ziyaret. Türkiye'nin Libya
Arkadaşlar ben bir on beş bin yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben on beş K biriktirip geldim. Şimdi evimize yapmaya. Arkadaşlar bu arada kaç bölüm olacağına ben kaç bölüm olacağına karar verdim arkadaşlar.
Beni bekle. He? Beni bekle.
on bölüm olacak serimiz.
Ya beni bekle. Beni bekle.
Halı koyalım. Ne koyalım? Bir dakika, ev, evde eşyaları kullanalım. Lan bu ne? Hemen para bitti.
Bir şey diyorum.
Gelince seni söyleyeceğim, gel.
Arkadaşlar ben de birinci
Buraya Murat'la kardeşim de gelecek.
Geliyorum.
Onu bekliyorum şu an.
Geliyorum.
Hemen oturalım mı?
Daha gelmedim.
Arkadaşlar bu serimiz e,
Hı?
tam on, e, on beş bölüm sürsün. Yani bu sefer videoyu durdurmayacağım. Para kasılmıştır zaten biz uğraşırken. Bakalım kaç olmuş.
Geldim.
Evet, ooo dört K birikmiş arkadaşlar.
Neredesin?
Kardeşim de girdi arkadaşlar oyuna. Ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Geldim. Geldim, neredesin?
Ne bileyim.
Ben buraya geldim.
Ama seni ya.
Neredesin? Orada mısın? Neredesin?
Dur bakayım. Sen bende var mı?
Evet.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Sana girdim.
Tamam. Neredesin? Ara bul. Hı, para kasıldım bakayım.
Bana nasıl kasıyor?
Buna dokununca.
Neredesin?
Yedi biriktirdik arkadaşlar. Bununla ne yapabiliriz? Gelin duvarları yap.
Aa, başkan şu anda bu en zengin.
Duvar yapalım. Tamam, of çok güzel. Ama
Evet.
yapma. Arkadaşlar bakalım para kasıldık mı? Hemen sesler geliyorsa kusura bakmayın.
Belirlendi. Gözaltına alındı.
Abi neredesin?
Söz konusu soruşturma kapsamında Borsa İstanbul'da banka hisseleri üzerinden manipülasyon yapıldığı belirlendi.
Bir saattir seni bulamadım.
S P K suç duyurusunda bulundu. on üç yıl ve iki yüzler kişiye iki yıl işlem yasağı getirdi. Tüm bu yaşananlardan sonra borsada yatırımcılar ne yapmalı?
Şey dersin, şey dersin.
Şirketleri değerlendirmesi lazım. Yani değer kavramı olduğunu bulunduğu sektörde alıyor.
Ben
Ee, mevcut bulunduğu sektörden çok bağımsız, çok ayrı fiyatlamalar yapıyorsa bundan uzak durması lazım.
Evet arkadaşlar. Biraz daha toplayalım.
Uzmanlar sosyal medyada yatırımcıların sığınağı adı altında yetkisiz kişilere
Gidelim bakalım. Başka duvar yapmaya yeter mi
Ay
itibar
bize?
bulamadım.
edilmemesine vurgu yapıyor. S P K'nın yetkilendirmiş olduğu aracı kurumlardan yatırım ve araştırma hizmetleri almanın önemine değiniyor.
Ya ben bakalım nasıl bir duvar. Zemin yapabiliyoruz.
Peki borsada yatırımcılar manipülasyonlardan etkilenmemek için ne yapmalı?
Dur bir duvar daha yapalım. Yapamıyoruz öyle.
Aşırı volatil piyasalarda ve hisse senetlerinde öncelik portföyü yoğunlaştırmak.
Yalnız yetiyor bari. Ne yetiyor ama ne
Yani biraz orada portföy çeşitlendirmesi de devreye giriyor.
duvar.
Piyasa uzmanları borsada yatırımların sıkı kontrol almaları gerekliliğine de dikkat çekiyor.
Şimdi biraz kazmaya gidelim. Ama
Otomobile çarptı, kaldırımda yürüyen
zemini içine.
Kaldırımda sürücüleri sırada Sultanbeyli kaza oldu.
Ben bilmiyorum.
Genç sürücü üç kişi birden döndü.
O para toplayalım.
İstanbul Gazi Osman Paşa'da kontrolden çıkan araç park halindeki otomobile çarptı. Çarpma etkisiyle park halindeki otomobil arkasındaki aracın üzerine çıktı. O sırada kaldırımda yürüyen üç kişi koşarak kaçtı. Kazada yaralanan olmadı. Sultanbeyli'de de direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü kazaya neden oldu. Kontrolsüz ve sokağa giren otomobil minibüsün yanında duran Abdullah Gündüz'e çarptı.
Konuşsana. Evet arkadaşlar devam edelim.
Araba tam minibüs girdiği zaman anladım. Arkasında
Oğlum yedi K ile bir gidelim ya. Sabah oluyor.
Can havliyle falan.
Dur bakalım be, şu duvar çok güzel olmuş ya.
Abdullah Gündüz iki aracın arasında sıkıştı. Telaşlanan sürücü otomobilden indi. Yoldan geçen biri koşarak direksiyona geçti.
Duvar yapmam lazım benim ya.
Ayağında kırıklar oluşan genç otomobilin çekilmesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Sürücüden şikayetçi oldu. Esenyurt'ta ise freni boşalan kamyon dört araca çarptıktan sonra kaldırımdaki aydınlatma direğine çarparak durabildi. Yaralanan iki kişi hastaneye kaldırıldı.
Avrupa ülkeleri son dönemde Balkanlar üzerinden gelen yeni ve büyük bir göç dalgasının korkusunu yaşıyor. Son olarak Çekya'nın başkenti Prag'da görülen Suriyeli ve Afgan grupların yeni mülteci dalgasının öncüleri olabileceğine dikkat çekiliyor. Genel krizi yaşayan Avrupa'nın yeni bir mülteci akınını kaldıramayacağı belirtiliyor.
Birinci bölümümüzün sonuna gelelim arkadaşlar.
Çekya polisi on yedi yüz elli mültecinin ülkeye kaçak giriş yaptığını belirledi.
İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız tam ee, beş bin like atın arkadaşlar.
Binlerce göçmen sayısındaki artış yeniden kontrol başlatılıyor.
Evet, bu bölümümüzün de sonuna geldik.
Macaristan'da bir dakika içinde firar eden utanmış hakkında gözaltı kararı verildi.
Görüşmek üzere. Bay bay.
otobüslerin